Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hileleri deniyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Farklı farklı TikTok hayat hileleriyle sizin karşınızdayız. Yemeyeceğiz çocuğum. Önce <laughs> onlarla TikTok hayat hilesi yapacağız çocuğum. Anladın? Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir tabak jelibon var.
Nerede?
Biz bu jelibonları mikrodalgada bir dakika tutarak eriyeceğiz ve bakalım neler olacak.
Bakalım. Arkadaşlar erimiş.
Geç bakalım. Şimdi arkadaşlar pipeti şöyle sok.
Bakalım balon çıkacak mı?
Üfle bakayım. Oo, çıkıyor evet. Şimdi gel bakayım sen beni çek bir de.
Arkadaşlar şimdi annem.
Arkadaşlar biz erittik bakalım. Şimdi balon çıkacak mı deneyeceğiz. Jelibonları eritiyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun anne?
Evet, dağılıyormuş, çıkıyormuş. Sıcakmış. Evet arkadaşlar biz...
Arkadaşlar ben karıştırdım, yedim, ağzım yandı annem.
Yok canım, o kadar da değil arkadaşlar. Ama çok güzel bir renk oluştu <laughs> bu arada. Ve tadı da çok güzel. Eriyince bayağı güzel oluyormuş. Normalde hiç sevmem. <coughs> Helal çocuğum. Helal.
Anne bu şey mi?
Helal.
Mikrodalgaya böyle koyun şişiyor.
Şiş. Evet. Şimdi ikinci TikTok hayat hilemize geçiyoruz.
Anladım. Yüz çiziyoruz, buradan kesiyoruz, böyle büyüyor.
<laughs> Bence sen yorum yapma.
Ama
Bak şimdi. Bunun içerisine marshmallowları şöyle sırala bakayım. Koy. Şöyle doldur tabağa. Hadi çocuğum. Arkadaşlar. Bakalım marshmallowları koyacağız. Bunu yine mikrodalgaya atacağız. Ve bunun şişip böyle kocaman kabarmasını seyredeceğiz.
soğuyunca anne yiyelim mi soğuyunca da?
Olur. Tamam, yeter bu kadar. Bir de taşmasın tabaktan. Değil mi?
Tamam.
Haydi bakalım.
Şuraya indirsek mi?
Ha? Bakayım ne kadar.
Şunları indirelim.
Şöyle ortaya doğru çek bakalım onları.
6 tane yetti mi?
Yeter. Yeter.
6.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi mikrodalgaya gidip bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar.
Çekiyor.
Marshmallowlarımız gördüğünüz gibi yavaş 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 şişmeye başladılar. Bakalım mikrodalgadan çıkınca ne olacak?
Ay bakayım. No.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar boyutunu.
Bizim gördüğünüz gibi marshmallowlarımız.
Ay ellemek istiyorum anne. Çatalla.
Gördüğünüz gibi bir tabak dolusu kocaman oldular. Pufidik pufidik. Hani getir bakayım.
Ha, sakın.
Ya bir dur. O kadar da değil.
Sıcak mı?
Aa, yumuşacık olmuş, lokum gibi. Biraz. Hadi ye bakayım. Tadı nasıl olmuş? <laughs> Yapışmışlar mı?
Aynen.
Arkadaşlar puf puf puf. Marshmallowlarımız. <laughs> Beğenmedin mi?
Bir de sana vereyim.
Hadi ben tadayım bakayım. Dur şuradan ucundan ben tadarım ya. Sıkıntı yok.
İçi boş bu arada.
Arkadaşlar tut bakayım şunu, çatalla tut. Bir de ben tadayım. Çatalla tut. Dibinden tut benim eli parmağımın. Evet. Değişik bir şey olmuş. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi bunun içine girecekmişim. Annem beni vakumlayacakmış.
Evet.
Vakumluyor.
Üçüncü TikTok hayat hilemizdeyiz. Şimdi Merve poşetin içerisine giriyor. Gördüğünüz gibi.
Harbi.
Şimdi çöm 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 annem. Oturmayacaksın, diz çök. Hayır öyle değil, diz çök. Sen sadece şey ya, hayır öyle de, öyle de duramazsın.
Ha.
Ha, öyle dur. Çök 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 çök. Çök annem.
Dur be.
Yapamadık arkadaşlar, beceremedik. Ortaya bastım, olmadı. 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 Heh. Hayır, kafanı sokmayacaksın. Kafanı sokmayacaksın. Şimdi ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, ben Merve'yi poşetledim. Şimdi cukka çöpe. <laughs> Şimdi şunu tut bakayım süpürgeyi içinde. Tutabiliyor musun?
Tuttum.
Bakalım arkadaşlar.
Ay anne beni çekme.
<laughs> İçinden tutacaksın. Şuradan da tut. Bir elini buradan tut içinden.
Ay korktum.
Evet arkadaşlar.
Korktum.
Korkulacak bir şey yok anneciğim. Dur bekle. Bakalım vakumluyoruz. Korkma korkma. Gördüğünüz gibi Merve küçücük kaldı.
Aa!
<laughs>
Anne! Ya!
Evet, Merve'yi vakumladık.
Anne çok kötü çekiyor.
<laughs> Çekiyor değil mi?
Bir daha yapsana.
Açayım mı bir tane daha? Dur bekle. Oo! Merve'yi böyle vakumlayıp dolaba kaldıracağım ben bunu arkadaşlar, yüklüye.
Ay bu sefer olmadı. Anne bir daha.
Bir daha yapıyoruz. <laughs> Oo!
Aa!
Küçük küçük. Evet arkadaşlar, Merve'yi de vakumladık. <laughs>
Poşeti deldi. Vallahi billahi.
Deldi mi? Deler, vakumluyoruz ya. Her neyse ben seni çöpe atacaktım. Niye çıktın çöp torbasından? Poşetlemişken. Evet arkadaşlar.
Anne şöyle yapalım mı?
3 tane hayat hilesi, TikTok hayat hilesi denedik.
Şöyle yapayım. Bunu içine sokayım. Böyle yapalım mı bir?
Evet arkadaşlar, biz üçünü de beğendik.
Bir daha hadi yapsana.
10 üzerinden 10 puan veriyoruz.
Bir daha yapsana bir. Ya lütfen.
Merve doyamadı bu şey vakum işine arkadaşlar.
<laughs> Haydi bakalım.
Ne çekiyor vallahi.
Arkadaşlara veda et. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.